Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Okan Kaltu, şehirdeki içme suyu altyapısı ve su temini ile ilgili yürütülen projeler hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Kaltu, mevcut altyapının yetersiz kaldığını ve Düzce'nin büyüyen nüfusuna hizmet verebilmek için önemli yatırımlar yapıldığını belirtti. Kaltu, Düzce'deki içme suyu altyapısının ekonomik ömrünü tamamladığını ve sıklıkla yaşanan arızaların su teminini zorlaştırdığını ifade etti. Bu nedenle Dünya Bankası finansmanıyla başlatılan Düzce İçme Suyu Temini Projesi'nin önemini vurgulayan Kaltu şöyle konuştu.
Bizim arıtmamız 1986 yılında eski arıtmamız yapımına başlanmış olup 1997 yılında da faaliyete geçmiş durumda. Aradan geçen zaman geçirdiğimiz iki tane büyük 99 depreminde altyapımız ciddi hasarlar aldı. Aradan geçen zaman ve nüfusun hızlı büyümesi, şehrin hızlı bir şekilde yatay olarak genişlemesi üzerine talepler her geçen gün artmaya başladı. Şehrin su sıkıntısı da son zamanlarda gün yüzüne çıkmaya başladı. Dünya Bankası'nın Türkiye'ye ayırdığı bütçe 420 milyon euroydu. Bu bütçeyi alan 7 tane büyük şehir belediyesi var. Sadece il belediyesi olan biziz. Biz bunun %10'undan fazlasını, 45 milyon euroluk kısmını almış olduk. Belediye başkanımızın girişimleriyle son aşamadayız. 25 Nisan'da ihalesi olacak. Türkiye çapında büyük firmalar katılacak. Bayramdan önce 18 Mart'ta DSİ'nin yapmış olacağı arıtma tesisi de ihalesi yapıldı, yer teslimi yapıldı. Şu anda onun da inşaatına başlanacak. Şu andaki tesisimiz bizim 50 bin metreküp bölü gün olan kapasitesi 130 bin metreküp bölü güne çıkıyor. Bu önümüzdeki 50 sene, 60 sene Düzce'ye yetecek bir tesis olarak hazırlanıyor ve inşaatına başlanacak. Bunun hemen akabinde bizim yapmış olacağımız ihale devreye girecek. Arıtmayla kendi altyapımız bir anda ikisi senkronize bir şekilde inşaatları devam edecek. 49 bölgeye ayıracağız altyapımızı. Hemen merkezden başlayacağız. Çünkü en eski hatlarımız bizim merkezde. Burada DMA odaları olacak. SCADA sistemiyle çalıştıracağız. Bu ne demek? Mesela Azmi Milli Mahallesi'nde bir arıza oldu. Sadece Azmi Milli Mahallesi'ni keseceğiz. Öbür mahalleler hiç bundan etkilenmeyecek. Hangi mahallede ne kadar kaçak var? Hangi mahallede arıza nerede? Bunların hepsini sistemden görecek şekilde yeni teknolojiye uygun bir şekilde bir altyapı yapıyoruz. 22 ay gibi bunun bir süresi var. Azmi Milli Mahallesi'nden başlayacağız. Çünkü çelik borunun ana hattın geldiği yer Azmi Milli Mahallesi'nde. İlk etapta merkezi bitireceğiz. Merkezdeki altyapı sorununu hallettikten sonra zaten bizim yeni yerleşim yerlerinde yaptığımız, kendi imkanlarımızla yaptığımız altyapılar şu anda zaten hiç sıkıntısız işliyor. Bizim zaten sıkıntı yaşadığımız merkezdeki eskiyen hatlarımızdı. Onları en kısa zamanda işte bu ihaleyle beraber değiştireceğiz. Bizim arıtma tesisinden şehrimize gelene kadar su %49 ile 50 oranında kayboluyor. Bu bazen 54'lere falan da çıkıyor. Bu çok büyük bir rakam. %7 ile 10 arasına çektiğimiz zaman zaten standartlar bunu söylüyor. Bunu başarmaya çalışacağız ki başaracağız. Bunu kazarken de tabii bütün asfaltlar ve kaldırımlarımız da parçalanmış olacak. Onların tekrar bir üst yapı imalatları olacak. Onları yaptıktan sonra daha bu şehirde 50 sene bu konuyla ilgili bir sorun yaşanmayacak.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü zirai dona karşı uyarı yaptı. Yapılan uyarıda son değerlendirmelere göre bu gece saatleriyle 10 Nisan 2025 günü sabah saatlerinde Kırıkkale, Çankırı, Bolu, Karabük, Düzce, Zonguldak ve Bartın'ın iç kesimlerinde zirai don hadisesi bekleniyor. Tarımsal faaliyetlerle uğraşan vatandaşlarımızın Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından il ve ilçeler için hazırlanan sıcaklık tahminlerini dikkatle takip etmeleri ve zirai don tehlikesine karşı tedbirli olmaları önem arz etmektedir denildi. Yurdu etkisi altına alan soğuk hava Düzce'de de etkili oluyor. İstanbul, Ankara gibi iki metropol şehir arasında bulunan Bolu Dağı'nda hafif şekilde kar yağışı devam ediyor. Kar yağışı yolda etkili olmazken yol kenarlarında eskiden kalan kar yağışı ile birlikte beyaz görüntü oluşuyor. 900 rakımlı Bolu Dağı'nda bölge bölge sis etkili oluyor. Yol kenarında bulunan sis lambaları da karayolları ekipleri tarafından yakılarak görüş rahatlatılıyor. Sis nedeniyle görüş mesafesi ise 50 metreyi buluyor. Bolu'nun yüksek kesimlerinde dün kar yağışı başladı. Temin Bolu geçişi ve D100 karayolunun Bolu Dağı geçişinde kar yağışı aralıklarla etkisini sürdürüyor. Hafif kar yağışının ve sisin etkili olduğu D100'ün Bolu Dağı kesimi ve Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgelerinde görüş mesafesi yaklaşık 30 metreye kadar düştü. Hava sıcaklığının sıfır altına düştüğü bölgede sürücüler ışıklı tabelalar ile uyarılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, nöbetçi bakan uygulaması kapsamında geldiği mecliste gazetecilerin doğum yardımına ilişkin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 2025 yılının aile yılı ilan edilmesiyle hayata geçirilen doğum yardımı başvurularını E-Devlet üzerinden almaya başladıklarını dile getiren Göktaş şöyle konuştu.
Biliyorsunuz bu sene aile yılı ilan ettik. 2025'i Sayın Cumhurbaşkanımız aile yılı ilan etti. 13 Ocak'ta aile yılı lansmanımızda da Sayın Cumhurbaşkanımız bu yıl doğum yardımlarımızla ilgili bir müjde kamuoyuyla paylaşmıştı. Peki bu doğum yardımları nedir? Aslında 2025 1 Ocak itibariyle doğan her çocuk için aylık Veya tek seferlik bir destek programından bahsediyoruz. Özellikle 2025 yılında doğan ilk bebek, bir ailenin ilk bebeği doğarsa ona tek seferlik 5.000 lira bir desteğimiz olacak. İkinci bebek eğer bu yıl doğarsa annenin hesabına her ay 1500 lira desteğimiz olacak. 3 ve sonrası her bir çocuk için de 5000 liralık bir desteğimiz olacak. Ve başvurularımızı E-Devlet üzerinden almaya başladık. Bu konuda da hem kamuoyumuza paylaşmak istedik. Diğer yandan aynı zamanda eğer E-Devlet üzerinden başvurularda zorluk çeken vatandaşlarımız varsa Alo 144 üzerinden bakanlığımızdan destek alabilirler veya il müdürlüklerimiz üzerinden de başvuru yapabilirler. Tabii bu destek çok kıymetli. Özellikle ailelerin çok uzun zamandır beklediği bir müjdeydi ve bugün itibariyle biz başvuruları almaya başladık. Herhangi bir kriter şartı yok. Gerçekten ailelerden çok yoğun bir talep var. Bizler de önümüzdeki dönemde aile yılı kapsamındaki diğer müjdelerimizi de kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet. Süreç nasıl ilerleyecek efendim? Bu bir takvim var mı?
Hı?
Ne zaman ödemeler başlayacak?
Başvurularımızı almaya başladık ve değerlendirme sürecinden sonra hemen annelerin hesabına desteklerimizi, ödemelerimi yapmaya başlayacağız. Ve bu destek çocuk 5 yaşına gelene kadar devam edecek. Dolayısıyla aslında baktığımız zaman sadece bu yıla özgü de bir çalışma değil. Bu yıl itibariyle doğan her bir çocuğa başlayan bir destek önümüzdeki yıl ve çocuk 5 yaşını tamamlayana kadar da devam edecek bir süreç. Vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu.
Sakarya'nın Serdivan ilçesi Beşköprü Mahallesi 3167. sokak üzerinde 2 gün önce gece saatlerinde meydana gelen olayda 3 kişi olay yerinde, 2 kişi hastanede hayatını kaybetmiş, 5 kişi de yaralanmıştı. Çocukların kavgasıyla başlayan ve ailelerin de dahil olduğu katliam gibi olayda aynı aileden hayatını kaybeden Yaşar Özyurt, oğulları Onur ile Özgür Özyurt, Karasu ilçesinde güvenlik tedbirleri sebebiyle erkenden, Fahri Yıldız ve Volkan Yıldız ise Serdivan ilçesinde aynı gün ikindi ezanı sonrasında defnedilmişti. Olaya ilişkin inceleme başlatan polis ekipleri ise 4'ü hastanede toplam 12 kişiyi gözaltına aldı. 6 tabanca ve 3 tüfek ele geçirildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan TY, BTY, SY, NY, FY, BY, STY ve FK adliyeye sevk edildi. Yaralı şekilde hastanede gözetim altında tutulan 4 kişinin ise tedavilerinin devam ettiği öğrenildi. Öte yandan aynı ailelerin 2 Nisan günü kavga ettiği bu kavgaya ilişkin 2 kişinin adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı, 2 kişinin ise tutuklandığı ortaya çıktı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan TY, BTY, SY, NY, FY, BY, STY ve FK isimli 8 şüpheli sevk edildiği adli makamlarca kasten adam öldürme suçundan dün tutuklandı. Hastanede gözetim altında bulunan ve tedavileri tamamlanan 4 kişiden GÖ, NY, Asayiş Şube Müdürlüğü'nden, FUU ise Çocuk Şube Müdürlüğü'nden adliyeye sevk edildi.
Beyefendi, bir şey söyleyecek misiniz? Cinayetin nedeni nedir?
Serdivan ilçesinde dün meydana gelen olayda 30 yaşındaki dansçı TT'den haber alamayan arkadaşları evine gitti. Eve girenler genç kadını hareketsiz buldu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri TT'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatan polis ekipleri olayın intihar olabileceği ihtimali üzerinde duruyor. Ayrıca genç kadının daha önceki zamanlarda da intihara teşebbüs ettiği de öne sürüldü. Şanlıurfa'da yaşayan ailesinin kabul etmediği genç dansçının cenazesi otopsi işlemleri sonrasında teyzesi, eniştesi ve kuzenleri Mersin'den gelerek teslim aldı. Genç kadının cenazesi Adapazarı ilçesinde bulunan Kara Osman Camii'nde öğle namazı sonrasında kılınan cenaze namazının ardından Emir Sultan II mezarlığına defnedildi. Cenazeye hayatını kaybeden TT'nin teyzesi, eniştesi, kuzenleri, arkadaşları ve cami cemaati katıldı.
Cenab-ı Allah kendisine çıkmış olduğu bu ahiret yolculuğunu hayırlı mübarek eylesin. Sağlığı sıhhati yerindeyken son görevimizi yerine getirmek üzere, helallik vermek üzere toplanmış bulunmaktayız. Bu dünyadan ahirete irtihal eden ve bizlerden helallik bekleyen dünyevi ve uhrevi haklarınızı bu merhumeye helal eder misiniz? Son bir defa sıkılıp bunaldığımız bir günde vazgeçmemek üzere kardeşlik haklarınızı, komşuluk haklarınızı, dünyevi ve uhrevi hak ve hukuklarınızı lütfen bu merhume kardeşimize helal eder misiniz? Resulullah Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olun imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kaza TEM Otoyolu'nun Bolu geçişinde İstanbul istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre AY idaresindeki 06 CHS 130 plakalı tırla arkasından gelen ME yönetimindeki 27 ATR 733 plakalı tır çarpıştı. İlk çarpışmanın ardından her iki araç da sağ şerit üzerinde beklemeye geçti. Bu esnada aynı istikametten gelen YG idaresindeki kamyonet kaza nedeniyle durmakta olan 27 ATR 733 plakalı tırın dorsesine çarptı. Kazada kamyonet sürücüsü YG araçta sıkışarak yaralandı. Yaralı olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından Köroğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle otoyolda kısa süreli aksama yaşanırken araçların kaldırılmasının ardından yol tekrar 3 şerit olarak trafiğe açıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Kaza Bolu Mudurnu Karayolu Abant Kavşağı mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sercan Ö idaresindeki 67 ACF 646 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan araç önce aydınlatma direğine çarptı. Daha sonrasında ise orta refüje çıkarak durabildi. Kazada Sercan Ö ve yolcu konumunda bulunan bir çocuk yaralandı. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar Mudurnu İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri tarafından bölgede trafik kontrollü olarak sağlanırken maddi hasar oluşan otomobil çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Çok korktum. Bir tane çocuk var yanında ya. Oğlan çocuğu da o da yatırmışlar şey göremedim tam. Boynuna şey takmışlar. İnşallah bir şey yoktur. El freni mi? Uyumuş uyumuş. Düz, düz yolda kaza yapmış. Uyumuş. El freni inmiş abi, baktım ben.
Olay Cumayeri ilçesinde meydana geldi. İlçenin yüksek kesimlerine doğru seyir halinde geçen araç sürücüsü yol üzerindeki iki karacının inatlaşarak birbirlerine boynuz vurduğunu fark etti. Hayvanları korkutmak istemeyen sürücü aracını uzak bir mesafede durdurarak hayvanların inatlaşmasını kayıt altına aldı. Uzun süre inatlaşan hayvanlar daha sonra ormanlık alana girerek gözlerden kayboldu.